Merhaba, bugünkü sohbetimize hoş geldiniz. Paylaştığın kaynaklar bizi milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un en sarsıcı, en vurucu metinlerinden birine götürdü. Süleymaniye Kürsüsü'nde. Ve bu metni incelerken amacımız çok net aslında. Akif, o meşhur caminin kürsüsünden, o heybetli kürsüden aslında kime ve ne söylüyordu? Gelin bu kapıyı birlikte aralayalım. Konuya girerken o atmosferi zihnimizde bir canlandıralım istiyorum. Düşünsenize, Süleymaniye Camii'nin içindesiniz. Mimar Sinan'ın o devasa kubbesi başınızın üzerinde, adeta bir gökyüzü gibi duruyor. Vitraylardan süzülen o renkli ışıklar, havada asılı duran toz zerreciklerini görünür kılıyor ve içeride neredeyse uhrevi bir sessizlik var. Ama bu boş bir sessizlik değil. Yüzlerce belki binlerce insanın nefes alıp verişiyle, beklentisiyle dolu bir sessizlik. Herkesin gözü tek bir yerde.
Ve o mekanın seçimi kesinlikle tesadüf değil Süleymaniye. Sadece bir ibadethane değil ki, aynı zamanda bir imparatorluğun gücünü, estetiğini, medeniyet iddiasını temsil eden bir anıt, zirve yani. Akif mesajını tam da bu zirveden, bu sembolik merkezden vermek istiyor. Bir bakıma en güçlü olduğumuz yerin kalbinden size sesleniyorum diyor. Ama asıl sarsıcı hamlesi bu değil. Buradaki asıl akıl oyunu o kürsüye kimi çıkardığı. Herkesin cübbeli, sarklı, ağdalı bir dil kullanan bir vaiz beklediği o anda Akif sahneye hiç beklenmedik birini sürüyor. İşte bütün hikayede o seçimle başlıyor.
Kesinlikle. Eserin bütün düğümü orada çözülüyor. Neden dönemin Şeyhülislam'ı ya da ne bileyim meşhur bir alimi değil de adı sanı pek duyulmamış bir seyyah, bir gezgin, Abdürreşit İbrahim? Bu o kadar sıra dışı bir tercih ki sanki Akif dinleyiciye daha ilk andan size bildiğiniz şeyleri anlatmayacağım, hazır olun diyor. Kim bu Abdürreşit İbrahim? Onu bu kadar özel kılan neydi Akif'in gözünde?
Dünyayı okuyan biri olmaması. Adam kalkmış, Sibirya'dan yola çıkmış, Orta Asya, Hindistan, Hicaz, Mısır dememiş, en sonunda Japonya'ya kadar gitmiş. Düşünün, 1900'lerin başında Japonya'ya giden bir Osmanlı aydını. Bu inanılmaz bir şey. Orada Meiji restorasyonuna tanıklık etmiş, Japonların Batı'nın teknolojisini alıp kendi kültürüyle nasıl harmanladıklarını, nasıl bir sanayi ve askeri güç haline geldiklerini bizzat görmüş. Yani o kürsüye sadece bilgiyle değil, tecrübeyle karşılaştırmalı bir vizyonla çıkıyor.
Yani aslında Akif, size teoriyi değil, pratiği anlatacağım demiş oluyor. İstanbul'daki fil dişi kulelerde üretilen fikirleri değil, Sokaktaki, sahadaki gerçeği getirtiyor kürsüye. Bu çok daha etkili bir yöntem olsa gerek.
Elbette, çünkü Abdürreşit İbrahim konuştuğunda dinleyiciler onun anlattığı yerleri görmeseler bile anlatan kişinin oraları gördüğünü biliyorlar. Bu söze inanılmaz bir meşruiyet katıyor.
Doğru. Güven veriyor.
Aynen öyle. Ve bu sadece sembolik değil, aynı zamanda pratik bir hamle. Çünkü o dönemde İstanbul'daki bir dinleyici için Hindistan'daki Müslümanlar soyut bir kavramken Abdürreşit İbrahim onlara ben oradaydım, gördüm, durumları şu diyerek o soyutluğu ortadan kaldırıyor. Gerçekliği dinleyicinin yüzüne bir tokat gibi çarpıyor adeta. Akif bu karakterle şunu söylüyor, size kitaplarda yazanları değil, dünyanın dört bir yanındaki kardeşlerinizin acı halini, onların gerçekliğini anlatacağım. Bu, İstanbul merkezli bir bakış açısından çıkıp,
Peki dünyanın nabzını tutan bu tecrübeli seyyah kürsüye çıkıp o kalabalığa ne anlatıyor? İslam dünyasına koyduğu teşhis ne? Kaynaklardaki dizelere baktığımızda pek de umut pompalayan bir konuşma olmadığını anlıyoruz. Aksine bir cerrahın neşteri gibi keskin ve acı verici.
hem de nasıl? Konuşması bir tebrik değil, tam anlamıyla bir yüzleşme çağrısı. Abdürreşit İbrahim, İslam dünyasının röntgenini çekiyor ve üç temel hastalık tespit ediyor. Birincisi, her yanı sarmış bir atalet, yani tembellik, miskinlik. İkincisi, bu tembelliğin doğal bir sonucu olan cehalet. Ama bu sadece okuma yazma bilmek değil, dünyada olup bitenden, bilimden, teknolojiden, rakiplerinin ne yaptığından habersiz olma hali. Üçüncüsü ve belki de en ölümcül olanıysa tefrika. Yani Müslümanlar arasındaki o bitmek bilmeyen ayrılıklar, çekişmeler, küçük hesaplar yüzünden bir araya gelememe durumu.
İşte işin en provokatif edici, en can alıcı kısmı da burası galiba. Akif, bu sorunların sorumlusu olarak batılı emperyalistleri, dış güçleri ya da bir ötekini işaret etmiyor, iğneyi alıp doğrudan cemaatin kendisine, yani toplumun ta kendisine batırıyor. Bu çok cesur bir hareket. Çünkü bir topluluğa duymak istediklerini değil de duyması gereken acı gerçekleri söylemek her zaman risklidir. Dinleyicileri tamamen yabancılaştırma tehlikesi var, değil mi?
<laughs> Kesinlikle büyük bir risk. O dönemde genel söylem, bütün sorunların kaynağını dışarıda arayan, kendini edilgen bir kurban olarak konumlandıran bir mağduriyet psikolojisi üzerine kurulu. Akif ise bu kolaycılığa prim vermiyor. Abdürreşit İbrahim'in ağzından hayır diyor, düşman dışarıda değil, içimizde, kendi tembelliğimizde, kendi cehaletimizde, kendi aramızdaki fitnede.
Bu aslında sorumluluğu yeniden topluma yüklemek demek. Çünkü eğer sorun tamamen dışarıdaysa yapabileceğin tek şey beklemek ya da şikayet etmektir. Ama eğer sorun içerideyse onu çözme gücü ve iradesi de sendedir. Akif, pasif bir şikayet kültüründen aktif bir sorumluluk bilincine geçişi tetiklemeye çalışıyor.
Bu bakış açısı her şeyi değiştiriyor. Bize ne yaptılar sorusundan, biz kendimize ne yaptık ve bu durumdan nasıl çıkarız sorusuna geçişi sağlıyor. Bu modern bir terapi seansını andırıyor aslında. Önce sorunu kabul et, sonra sorumluluğunu al.
Çok doğru bir benzetme. Hastalığı doğru teşhis etmeden doğru tedaviyi uygulayamazsın. Akif'in temel derdi de bu. Ataletten silkinip, acı da olsa gerçeklerle yüzleşmeyi sağlamak. Çünkü ona göre bu yüzleşme olmadan atılacak her adım boşa kürek çekmek olurdu. Abdürreşit İbrahim'in kürsüden yaptığı da tam olarak buydu. Acımasız, dürüst ve mecburi bir teşhis.
Peki, bu kadar sert ve acı bir teşhis konduktan sonra insan doğal olarak bir çıkış yolu arıyor. Yani sadece sorunları sıralayıp bırakmak insanı umutsuzluğa sürükler. Akif bu sert teşhisi neyle dengeliyor? Seyyahın dilinden bize nasıl bir reçete sunuyor? Çıkış yolunu nerede arıyor? Sadece çalışın demekten ibaret değildir herhalde.
Elbette değil. Reçete en az teşhis kadar net ve somut. Üç temel kavram üzerinde yükseliyor. İlim, birlik ve emek. Ama burada kilit bir detay var. Akif'in ilimden kastı sadece klasik medrese ilimleri değil, özellikle altını çizdiği şey pozitif bilimler. Fizik, kimya, coğrafya, matematik, yani dünyayı ve evreni anlamayı sağlayan, teknoloji üretmenin temelini oluşturan bilimler. Fen kelimesini ısrarla kullanıyor. Çağı yakalamanın yolu buradan geçiyor diyor.
İşte bu noktada Akif'in o meşhur Doğu-Batı ikilemine dair düşünceleri devreye giriyor. Kaynaklar, Batı'nın körü körüne taklit edilmesine karşı çok sert bir eleştirisi olduğunu vurguluyor. Ama bir yandan da Batı'nın ilmini alın diyor. Bu bir çelişki gibi durmuyor mu? Yani hem Batı'ya benzemeyin diyor, hem de onların bilimini alın. Bu çok ince bir çizgi.
Bu Akif'in düşünce dünyasının en rafine noktalarından biri ve kesinlikle bir çelişki değil. Aksine çok bilinçli bir ayrım. Onun eleştirdiği şey Batı medeniyetinin kendisi değil, kendi kimliğini, ahlakını, kültürünü bir kenara atıp yapılan ruhsuz, yüzeysel bir taklitçilik. Akif bir Batı düşmanı değil, aksine Berlin'e gittiğinde gördüğü çalışma disiplinine, temizliğe, düzene hayran kalıyor. Bunların alınması gerektiğini savunuyor.
Onun isyanı, Batı'nın bilimini, sanayisini, üniversitesini almak yerine sadece dansını, balosunu, giyim kuşamını, ahlaki zafiyetlerini taklit eden züppe tipi.
Anladım. Yani şey gibi, bir evin sağlam temelini ve mühendisliğini almak yerine sadece duvar kağıdını ve avizesini kopyalamaya benziyor bu. Dışarıdan benziyormuş gibi duruyor ama en ufak bir sarsıntıda yıkılmaya mahkum.
Harika bir metafor, tam olarak bu. Akif'in korkusu bu tür bir taklitçiliğin toplumu kendi özünden, kendi ruh kökünden koparması, başkasının gölgesi haline getirmesi. Gerçek ilerleme başkasının kötü bir kopyası olmakla değil, kendi köklerin üzerinde kendi kimliğinle yükselmekle mümkündür. İşte burada Japonya örneği, yani Abdürreşit İbrahim'in gözlemi yeniden önem kazanıyor. Japonlar Batı'nın teknolojisini, fabrikasını, ordusunu aldılar ama bunu yaparken kendi dillerini, dinlerini, geleneklerini terk etmediler. Batı'nın bilgisini alıp kendi ruhlarıyla birleştirdiler. Akif'in reçetesi de tam olarak bu. Alınız ilmini garbın, alınız sanatını, veriniz hem de mesainize son süratini. Ama bunu kendi irfan süzgecinizden geçirerek yapın.
Bu reçetenin üzerinden bir asırdan fazla geçmiş olmasına rağmen ne kadar güncel olduğunu fark ediyor musun? Bugün bile pek çok toplumun tartıştığı temel mesele bu değil mi? Modernleşirken kendin olarak kalabilmek. Şimdi sohbetin en can alıcı, en felsefi noktasına geliyoruz sanırım. Teşhisi koyduk, reçeteyi de gördük, geri kalmışlık var, sorumluluk almak gerekiyor, çözümse bilimde ve çalışmakta. Peki, tüm bu denklemin içinde duanın yeri neresi? Akif'e göre kurtuluş neden sadece elleri açıp yalvarmakla olmuyor?
İşte bu soru Akif'in bütün düşünce sisteminin ve bu eserin kilit taşı. Akif dindar bir insan, bir hafız ama onun din anlayışı pasif bir bekleyiş üzerine kurulu değil. Onun için dua bir eylemden kaçış bahanesi asla olamaz. Tam tersine dua bir eylemin zirvesi, onun manevi tacıdır. Bu noktada iki kavramı anlamamız gerekiyor. Bilinç ve emek. Akif'e göre dua etmeden önce bu iki şartın yerine getirilmesi zorunludur.
Bu iki kavramı biraz daha açalım mı? Bilinç ve emek bu denklemde tam olarak neyi ifade ediyor?
Bilinç, Abdürreşit İbrahim gibi dünyayı okumak, içinde bulunduğun durumu doğru analiz etmek demektir. Kendi eksiklerinin, zayıflıklarının farkında olmak, aynı zamanda rakiplerinin gücünü, onların nasıl çalıştığını bilmektir. Yani körü körüne bir cesaretle değil, stratejik bir akılla hareket etmenin ön koşuludur bilinç.
Emekse bu bilinçle elde ettiğin verileri kullanarak harekete geçmektir. Tarlayı sürmek, fabrikayı kurmak, laboratuvarda sabahlamak, toplumun birliği için koşturmaktır. Kısacası o zihinsel farkındalığı somut, terleten bir eyleme dönüştürmektir.
Yani şöyle bir toparlarsam, bilinç yolun haritası, emek o yolda yürümek için kullandığın araba, dua ise o arabanın benzini ve yolda giderken sana eşlik eden manevi bir güç gibi. O harita ve araba olmadan istediğin kadar benzin deposunu doldurmaya çalış, bir yere gidemezsin.
Mükemmel bir sentez. Dua ancak bu bilinç ve emeğe eşlik ettiğinde gerçek anlamına kavuşur. Akif'in sıkça vurguladığı ve çoğu zaman yanlış anlaşılan tevekkül kavramı da aslında tam olarak budur. Tevekkül, tembelce oturup Allah kerim demek değildir. Tevekkül, bir çiftçinin tarlasını sürmesi, tohumu ekmesi, sulaması, elinden gelen her şeyi yaptıktan sonra gerisini Allah'a bırakıp "Ya Rabbi bereketini ver" demesidir. Hiçbir şey yapmadan ürün beklemek, Akif'e göre Allah'ın evrene koyduğu düzene yani sünnetullah'a, onun yasalarına isyan etmektir. Onun mesajının özeti şu cümlede saklı. Önce üzerine düşen her şeyi yap, aklını ve gücünü son damlasına kadar kullan, sonra ellerini aç ve Rabbine yalvar.
Mehmet Akif Ersoy'un Süleymaniye Kürsüsünde eserine dair gerçekten kapsamlı bir analiz oldu. Konuştuklarımızı kısaca özetlersek, Akif'in bir imparatorluğun kalbi olan Süleymaniye'yi tüm İslam dünyasına seslendiği bir dünya sahnesine çevirmesi, bu sahnede alışılmış bir vaiz yerine dünyayı gezmiş Abdürreşit İbrahim'i konuşturarak getirdiği o sarsıcı gerçeklik ve cesur özeleştiri ve son olarak kurtuluş için sunduğu o zamana meydan okuyan formül, Batı'nın ilmine alıp kendi ruhunla birleştirmek ve bunu bilinçli bir emekle hayata geçirmek. Peki tüm bunlar bugün bize ne söylüyor? Akif'in bir asır önceki bu çağrısı bugün sana, bu sohbeti dinleyenlere ne ifade ediyor?
Bu harika bir kapanış sorusu. Ben de dinleyicilerimizi düşünmeye sevk edecek son bir kışkırtıcı soruyla bitirmek istiyorum. Şöyle bir hayal kuralım. Mehmet Akif bugün yaşasaydı ve o görkemli kürsüye yine bir seyyahı, bir gözlemciyi çıkarsaydı, o seyyah bugün dünyanın hangi coğrafyalarını gezip gelmiş olurdu? Bize Silikon Vadisi'ndeki yapay zeka devrimini mi anlatırdı? Yoksa iklim krizinin vurduğu bölgelerdeki ekolojik çöküşü mü? Belki de küresel tedarik zincirlerinin merkezi olan Çin'deki üretim üslerinden gözlemlerini aktarırdı ve en önemlisi bize bugünün karmaşık sorunları için nasıl bir bilinç ve emek mesajı verirdi? Bu sorunun cevabı belki de Akif'in ölümsüz mirasını günümüzde nasıl yaşatacağımızın anahtarıdır.